Hemşire?
Yok yok, sen işine bak. Öylesine uğramıştım zaten.
Hala RAM'ini 2 GB yapamadım. Levent Üsteğmen'e söylüyorum. Görüntü kartı zayıf, Bluetooth'u yok, Firewire'ı eksik. Olmadan olmuyor komutanım diyorum ama.
Doğru. Remini şey yapmak şart.
Sen niye kaçıyordun öyle, benden mi korktun?
Yok canım. Meşguldün, rahatsız etmeyeyim dedim.
E tabi, baktın azarlayacak kimse de yok. Yani Ferit yok. Ne duracağım gideyim dedin.
Ne demek o? Ben Ferit'i azarlıyor muyum?
Beni ilgilendirmez aslında. Ama açık söyleyeyim, Ferit'in yavşaklığını gördüğüm kadar sana aşık olduğunu da görüyorum. Sen de bu yüzden biraz havaya girdin sanki ha?
Havaya mı girdim? Sen Ferit'in bana neler yaptığını hatırlıyor musun? Nasıl inansaydım aşkına? Onun aşkı 10 derste kız tavlama sanatı.
Yani sen sana gerçekten aşık olmasını istiyorsun. Numaradan değil.
Öyle bir şey demedim. Neyse, senin çok işin var, benim de. Ferit alay dışında herhalde.
Evet, Levent Üsteğmen merkez komutanlığına yolladı. İftara yetişemeyecek galiba.
Tüh. İnşallah yetişir. Yani çok güzel bir Ramazan akşamı olacak. Çocuklar da canla başla hazırlanıyor.
Ya, ya.
Vallahi çuval en az 15 kilo. Bir kilosu bir sevap olsa 15 sevap eder.
Yapma ya. Ben bugün 75 sevap kazandım o zaman.
Ana ben de. Şunu 100 yapalım bari.
Gel tosunum gel gel. İftar yemeği pişirmek en az 50 bonus sevap. Gel geç şöyle. Ha.
Sağ ol Jumbo'cum. Çok iyisin. Bir de senin için pinti diyorlar.
Ne? Demek bana pinti diyorsunuz ha? Görürsünüz siz.
Şşt! Sinir stres yapma. Sen git bir hava al babacan. Bak oruca başlamak için en zor günü seçmişsin. Zorlanıyorsun oğlum. Agresif olma bana ha.
Hiç de bile. Hiç acıkmadım ki daha. Bakayım. Hem iftara 6 saat 13 dakikacık var.
Çekil.
Yani nedir? Tam 8 saat 42 dakikadır oruçluyum. Ve daha canım hiçbir şey çekmedi.
Patates.
Hadi oğlum hadi. Oruç senin başına vurmuş hadi.
Tabii undan kaçtı çorba kazanından. <laughs>
Demek çorbadan kaçıyordu. Alçak. Sevaplarıma konmak için beni kandırdı.
Ya dur sen de babacan be. Oğlum deminden beri misket gibi sayıyorsun. Yok o bu kadar sevap, yok şu bu kadar sevap. Bak. Gitmeyeceğin iftar için yemek pişirmek en büyük sevap oğlum.
Ya ben gelemiyorum değil mi? Hain yazıcı. Bana nöbet yazmış ama kendi gidiyor.
O zaman yazıcıya, ha bir de sinyora fazla iş verelim. Efendim biz çalışıyoruz, onlar yok. Hani? Hani? Yoklar. Hani neredeler? Yoklar.
Vallahi de billahi sineğin yağını hesapladın ha. Yansı terliksi.
Ne alakası var ya, saptırma. Arkadaşlar bu akşam biraz free takılmak istiyorum sadece. Efendim halkımızın genç nüfusuyla kaynaşmak istiyorum.
Nüfusu patlatacak. <laughs> Şimdi tam olarak genç nüfus mu, dişi nüfus mu?
Hem dişi hem genç olsa.
İstersen bir de İsviçreli olsun.
O şart değil canım. Arkadaşlar ben bulduğumda bunuyor muyum artık?
Vallahi Sabriye teyze gelsin de başkası mühim değil be.
Değil mi Sabriye teyze? Ben ısırırım onun yanaklarını ya. Kudu.
Ya bizim yurtta aynı onun gibi böyle bir gönüllü anamız vardı. Lan öz anamız gibi severdi bizi. Böyle nur yüzlüydü. Aynı Sabriye teyze vallahi be. Sabriye teyzenin çocuğu yokmuş. Yazık be. O da bir başına yalnız.
Hamza abi. Bu Ali çocuğuyla niye görüşmüyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Şşt, iyi misiniz lan? Birazcık kafanızı çalıştırın. Adam askerde.
Ya olsun. Ali'nin babası mektupla ne demiş? Oğlum seni özlüyor. Onu babasız bırakma demiş.
Var bir şey ama çözemedik işte. Fırtına Efendi'ye de derdimizi anlatamadık bu sefer. Höt söt bağırıyor.
Biz kötü bir şey yapmayacaktık ki. Yardım edecektik. Kalpsiz fırtına, hissiz hayalet.
Lassın oğlum sen, lassın.
Sen değilsin diye kıskanma. Ne olmuş Lazsam? Gurur duyuyorum ben Lazlığımla.
Sevap kazanacağım diye bel fıtığı çıkarttın. Daha ne olsun la?
Boşuna uğraşma Cemal, beni geçemezsin. Ben büyük sevap kazandım. Sadece başkaları için iftar yemeği pişirdim bak.
Anam! Oğlum karıştırsana. Çekil çekil. Canım Ezo gelime ne yaptın ya? Ezo damat oldu bak.
Sevaplarım sayılmadı mı yoksa?
Ya git şuradan git.
Uy, uşaklar aklıma bir şey geldi.
İmkansız.
Hani Ramazan'da ha böyle ışıklı yazılar asılır ya.
He.
Ondan yapsak diyorum.
Alambayı nereden bulacağız be ya? Ha şey, beze yazarız.
O bak ışıklının yerini tutmaz ama o da olur babacan be.
Mahya. O ışıklı yazılara mahya denir.
Bunlar ne?
Asker cüzdanı. Boyunlarına asıyorlar.
Free bag gibi bir şey ha? İlginçmiş. Bunların daha güzel desenlisini yapıp yeni bir moda yaratmak lazım.
Oo, bakıyorum moda işine iyice sardın.
Liseyi bitirir bitirmez hemen stilistik kurslarına gideceğim.
Baban ne diyor bu işe?
Stilistik neymiş? Adam gibi bir işin olsun diyor. Ona kalsa ya öğretmen olacağım ya doktor.
Merhaba hanımlar. Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşinizi bölüyorum ama Suzi'nin fizik öğretmeni bana bir kitap sormuştu. Eğer mümkünse.
Tabii tabii. Yarın veririm.
Çok sevinirim. Akşama iftara geliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Gelmez miyiz? Hatta keşke biz de yardım edebilsek yemeklerin yapılmasına.
Olsun neyse. Görüşürüz o zaman.
Bye.
Bye.
Ne iş? Aslı hemen senin öğretmenle işi pişiriyor ha?
Ay hiçbir halt yemez onlar. Şu gönderdiği kitaba bak. Atom bilgisi. <laughs> Bu ne ya?
Bilimsel aşk yaşıyorlar demek ki. Belki onların dilinde romantik bir mesaj yerine geçiyordur bu kelimeler.
Mesaj mı?
Ne hatlar karıştırıyorsun yine Suzi?
Kitabın içine Aslı Eymen'in ağzına ufak mesaj yazacağım. Hem onlara yardım dokunacak bir mesaj hem de bana.
Ah Suzi ya, akıllanmayacaksın sen.